Depo böyle şişti.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Hasan'ın Hasan'ın sahası şişti.
Şimdi biz oyun oynuyoruz Aksel'le Ömer'le birlikte.
Ve alanında bir şey yok. Tamir şeyde. Depolama alanında bir şey yok.
<clears throat> Şimdi bir yerde çıkarsa onu
Tamir sahası şişti.
Su yapacak öyle var mı insan yeterli orada?
öldüreceğim şimdi. Ömer de burada bakın arkadaşlar.
İnsan çok ama yapacak insan lazım.
Nasıl yapacak insan yani?
Şimdi ee, şöyle bakalım abi.
İnsan çok da onları yapacak insan ağır hasarcı yok.
Skype şuraya çekeyim bir.
Ha, ağır hasarlı yok. Yok mu öyle yanınızda?
Ee,
Ağır hasarcı bir Tekin abiyle bir dede var. Bir de Serkan var.
şöyle bakalım arkadaşlar.
İki kişi.
Geri kalan hepsi antik kuntik işleri yapan adamlar.
Ee,
Ha, götür götür işleri yani.
Yok götür götür değil. Küçük parça değiştiriyor. Küçük yer, yaşları değiştiriyor.
İşte ufak işler yani.
Ağır hasarlı kontrol yapacak adam yok.
şu sesi kısayım. Sesimiz duyulmuyor arkadaşlar çünkü.
E, kişi yetiştiremez ki beyefendi.
Yetiştiremez zaten.
Ben şurayı daha
Lazım on kişi, oradaki bir kişi lazım yani.
Dede zaten sadece bir fırın zaten dede giriyor.
ileriye bir geçeyim hemen. Aha, ileride ileride.
Ben giriyorum. Ben ağır hasara girdim yaparım geçerim hiç acımam.
Oğlum.
Ben girerim.
Adam ölmüyor.
Çünkü neyi nerede keseceğim, nasıl nasıl yapacağım sökeceğim.
Ersin de almadı. Ersin de sıçtı ağzına adamla alsana ama.
Ersin kendi yaptı.
Önce bunu alacağım.
İyi kötü. İşi piyasası.
Sonra bunu alacağım.
Ersin kendi yaptı. Ersin benim tazminatımı yatırmadı.
Bu kadar yeter.
Zor paralarını ödemedi şirkete.
Tak şunu abim.
Geldi mi o oğlan askerde?
Gelmiş gelmiş.
Ha, bitmiş.
Ben geçen gün cumartesi pazara çıktım.
Adamsın.
Arabayı bıraktım Ersin'e evin önünde.
Adamsan.
Başka yer park bulamadım. Baktım Sündüz üçüncü katta çamaşır asıyor.
Adamsan öldürürsün bizi bak. Adam ol.
Ersin bir, Sündüz birinci katta oturmuyor mu ya?
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim bilemedim vallahi arkadaşlar.
E komşuda gitmiş o. Komşudan neyi görüşeyim?
Yukarıda e, üçüncü kata, üçüncü kata çıkıyor.
Aynı binada.
Yok aynı bina üçüncü kata kata çıkıyor. Balkonda çamaşır asıyor.
E iyi o zaman belki erkekler olabilir.
Allah. Ersin de iki haftada bir konuşmuyor. Ya bir sefer aradı bir de aramadı.
Şimdi.
Konuşuyorum böyle.
O kendi aramıyor. Ben mi arayacağım yenge Allah seversen ya?
Bak yukarıdadır kesin ha.
O da arasın biraz.
O şimdi oğlan askerden geldi şimdi gelen giden gözü aydın falan diye böyle.
O şimdi anlatıyor. Ben diyor kırk yedi bin lira maaş alıyorum diyor. on bin, on bin lira Sodexo veriyor diyor.
İyi bereket versin canım.
Ee, ne var diyor? Servis var diyor. Ondan sonra diyor bir şey daha var diyor. Maaş diyor şeye çıkıyor diyor. elli altmış liraya falan çıkıyor diyor.
İyi bereket versin canım.
elli altmış liraya çıkıyor ama diyor abimler gibi onlarda da altı lira sonra para kesiyorlarmış. Maaş diyor kırk yedi kırk sekize düşüyor benim diyor.
Her, her yerde var o. Sadece şey değil, her yerde var.
Abim.
kırk yedi kırk sekize düşüyor diyor.
Aha. Ya maaşına göre vergi dilimine giriyorsun
Reklamı kapatma.
kırk, kırk yedi lira para alıyormuş.
yani.
on lira Sodexo veriyor, elli yedi lira.
Arkadaşlar beşinci saniyede bitireceğim videoyu.
E, bir şey daha şey sertifika parası veriyormuş.
Bu e, kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar.
Aylık sertifikası da on milyar veriyor. Ay, yok ilk girdiğinde on milyar veriyormuş yani aylık.
Bakın altmış altı aboneyiz. Lütfen kanalımıza abone olun.
Ha.
on bin
Bu video bin
Bir kere
lira ona veriyormuş.
like gelirse
yani.
Yani veriyormuş on, on bin lira.
tekrardan V S yapacağız arkadaşlar.
elli yedi altmış yedi lira.
bin like, bin like, bin like.
İşte bunun vergi dilimine giriyormuş.
Arkadaşlar.
Vergi dilimi de kırk yedi sekiz elli liraya falan düşüyormuş parası.
Bayağı kesecekler o zaman yani.
Onlar, onları kırpıyorlar.
Demek ki çok şey edecekler yani.
Arkadaşlar bir dakika durun bir.
O resmi yer orası. Kırk, bizim gibi dolandırıcılar diyor ama kırk yedi milyar eksi milyondan alıyor.
Şu bitsin. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hemen şu, şu silahı alalım.
Ee, <laughs> evladım.
Şöyle bir şeyini takalım.
O bir konteynere girdiği zaman başına senin bir adam değil elli tane adam geliyor başına, sen bunu yaptın, sen bunu yaptın, sen bunu yaptın.
Şuradan çıkacağım bu sefer.
Resmi olduğu için değil.
Abi abi çok of oho.
Abi bizim orada ne? dokuz buçukta çaya gidersin, on buçukta çaydan kalkarsın.
Düzgünce çıkmak olmuyor sanki.
on bir buçukta yemeğe gidersin.
Ve sallanıyor.
Saat birde yemek, yemekten kalkarsın. Saat iki buçukta çaya gidersin. Saat üç buçukta çaydan kalkarsın. Akşam saat beşte bırakırsın. altıya kadar dinlenirsin.
Ya
Bunda da var mı öyle?
Lan!
Biz şey yenge
Oğlum oğlum dur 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 dur.
Yunus anlatıyor. Yunus konuşuyor.
Oğlum.
rahat
Bu konteynerler biraz zor biter gibi ama artık.
Yunus konuş. Ses ver azıcık.
Yenge biter biter.
İnşallah. <laughs>
Azıcık ses ver Yunus bir şey anlatıyor.
Şeyi be şeyi bekliyorum, şeyi bekliyorum yenge ben.
Ses ver azıcık.
Ömer'i bekliyorum, Ömer'i Ömer'i. Ömer'i bekliyorum.
Karşılarında çok aptal bir insan gördüler ve anlaşmaya
O cezaevine giren çocuk var ya, öteki makinacıyı bekliyorum.
Ne oldu şimdi?
Dört ay vermişler cezayı.
Biden
Dört ay sonra gelecek o.
Ölürsün hadi.
O geçti gidecek kalacak dedi.
dedim.
E Kadir.
Geber. Yes.
Bir ay oldu.
Dediler, anlaşma
E, az kalmış.
O Mayıs, Mayıs'ın sonudur, Haziran.
yapmayalım dediler ve
Çakarlar böyle adam ol.
Yaza doğru.
Çakar.
Biden yaptığımıza inanıldı.
Dur bakalım af maf gelir. Belki de çıkart ondan çocuk yani.
Belki çıkarttılar, hafifle de
Aynen.
Döneminde
çıkarttılar.
Hafiften şeyi.
zenginleşti.
Hafiften çıkartırlar.
İki seneydi, dört ay düşürmüşler.
Benim dönemimde parası yoktu.
Evet daha düşer o. Belki bir para cezası çevirirler çıkar yani.
Paraları yokken kısa sürede üç yüz milyar dolara ulaştılar. Petrol hızla değer kazandı.
Ya ya.
Eğer iyi bir petrol kuyunuz varsa hayat güzel.
Gel hele bir şey diyeceğim ya.
Ve İran'ın çok fazla petrol kuyusu var, değil mi? Her neyse, bu büyük bir mesele.
Şöyle. Şu şeyimizi takalım.
Dünya tarihinin ilginç bir dönemindeyiz. Ama İran'la ilgili bir durum var ve çok yakında, çok ama çok yakında bir şeyler olacak. Sanırım siz de yakında bunu konuşuyor olacaksınız. Umarım İran'la bir barış yapabiliriz dedi.
Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Aha.
Bir de şunu da ekleyeyim.
Ya ben zaten senin şeyini biliyorum.
Ee, on beş bülteninde son dakika yaptım.
Geri zekalı oyun. Türkiye biliyorsun gelmiş olmuyordur işte.
Trump
İran sanki senin şeyine
Allah çarpsın hayalet var.
bir mektup söyledi.
ekmeğini yaptırmıyor sanki.
Bunu dün yollamış.
Niye olmuyor?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Herkes oluyor, Türkiye niye olmuyor? Herkes Sen nükleer silah işte kullan, beni tehdit et nükleer
Tekrar şunu takalım hemen.
Çekeceğim.
silahlarını kullanmakla ama sen yapma.
Fazla vuracak.
Şu Baba Pro
Sen güç bende
Sofraya otur.
iki X ile
olacak, sende olmayacak yani.
Tamam, sofraya otur.
Aksel arkadaşlar.
Kendinizden bak.
Onu hatırlatayım önce bir.
Evet.
Olmazsa
Ya çakarlar ya, üf, ağlama. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz, bye.